Arkadaşlar bugün sizlerden gelen bir soruyu çözeceğiz. Şimdi Hasancan arkadaşımıza da buradan teşekkür edelim. Onun gönderdiği bir soru. Buradaki KLC açısının kaç derece olduğunu soruyor. Burası ABCD bir kare. AMBLK da düzgün bir beşgen. Şimdi soruya şu şekilde başlıyorum. Düzgün beşgenin bütün kenarları birbirine eşittir. Yani burası buraya eşit, buraya eşit, buraya eşit, buraya eşit. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Yani şunlar birbirine eşit. Evet. Düzgün beşgenin bir tane iç açısı 108 derece arkadaşlar. Bunu nasıl buluyorduk? N-2 çarpı 180 bölü n'den buluyorduk. N düzgün beşgen olduğu için n'i burada 5 alıyorsunuz arkadaşlar. 540'ı da 5'e böldüğünde 108 bulursun. Bu arada bu formül arkadaşlar düzgün beşgen, altıgen, yedigen yani düzgün çokgenler için geçerlidir. Bütün düzgün çokgenlerin iç açılarının bir tanesini bu formülle bulabilirsiniz. N yerine artık kaçgense onu yazarak. Şimdi burada tepe açısı 108 ise şuralara ikizkenar geliyor zaten bakın. Çünkü MA uzunluğuyla MB uzunluğu birbirine eşit. Dolayısıyla buralara 36 36 kalıyor. Hatta şuraya da 72 derece kalıyor. Şimdi hatta burası da 72. BAK açısı da 72 ama ben oraya 72 yazmayacağım. Çünkü arkadaşlar A'dan L'ye bir tane doğru çekiyorum. A'dan L'ye çektiğim doğru, bakın şöyle göstereyim. AB uzunluğuna eşit olmak zorunda. AB uzunluğu AL uzunluğuna neden eşit? Çünkü AB uzunluğu buradaki beşgenin bir tane köşegeni arkadaşlar. Aynı zamanda AL uzunluğu da beşgenin bir köşegeni olduğundan dolayı bu AB uzunluğu AL uzunluğuna eşit. Dolayısıyla buraya da denden koyalım. Bu bizim ne işimize yaradı? Burada ACL diye bir tane ikizkenar üçgen çıkardı. Buradaki K açısı gene 108 derece. Beşgenin bir iç açısı olduğundan dolayı. Şuraya yine 36 kalıyor. Şuraya yine 36 kalıyor. Zaten burada AKL üçgeni ile MAB üçgeni bakın birbirine eş olması gerekiyor. Ondan sonra ne yapıyorum? Şuradaki açıyı bulabilmem gerekiyor. Buradaki açıyı da şöyle bulacağım arkadaşlar. MAK açısı toplamda 108 derece olmak zorunda. Şuradaki açıdan bahsediyorum arkadaşlar. Şu açı toplamda 108 olmak zorunda. Düzgün beşgenin bir tane iç açısıdır burası. 36'sı burada, 36'sı burada, 72 yapar. Şurada arada kalan BAL açısı da 36 olmak zorunda. Toplamı 108 olacak çünkü bunların. Burada da aynı zamanda arkadaşlar şöyle bir tane karenin köşesi olduğundan dolayı burası 90 derece olmak zorunda. Bakın BAC açısı 90 olmak zorunda. Şimdi 36'sı burada, 36'sı burada, 72 yapıyor. Şuradaki aradaki açıya 18 derece kalıyor. Burası da 18 derece. Şimdi bu 18'i bulduktan sonra ben şöyle farklı bir renkle göstereyim üçgeni. İkizkenar üçgen olduğu belli. Çünkü bakın şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Tepe açısı da buradan 54 arkadaşlar. 18 ile 36'yı topladığımızda 54. O üçgeni bir dışarıya çıkartalım. Şimdi şöyle bir üçgenimiz.
Şurası çok düzgün olmadı ama idare edelim. Tepe açısı 54 olan, şuralarda ikizkenar olan, eşit olan bir üçgen bu. Ne yapacağım? 54'ü 180'den çıkartıp 2'ye böleceğim. 180'den 54'ü çıkarttığımda 126 gelir. 2'ye böldüğümde ne yapar? 63 gelir. Buralar 63 derece olmak zorunda. Şimdi demek ki burası böyle 63 derece olmak zorunda. 36'sı buradaysa şurada geriye kalan açıyı nasıl bulacağım? 63'ten 36 çıkartacağım. Şu 36 çok düzgün olmadı. 36 çıkartacağım. Oradan da 27 derece olarak bulacağız arkadaşlar şuradaki açıyı. Şu açıyı yani KLC açısını 27 derece olarak bulacağız. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.